Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugünkü konumuz neydi? Araç conta yakarsa hangi durumlarda olur? Şimdi onları size göstereceğim. Oradaki araçlar da burada. Hayırlı sabahlarınız olsun arkadaşlar. Şimdi aracı çalıştıracağız. Geç bu. Aracı kontrol ettiğimizde e, araçta e, yağlanma ve turbosunun üstünde yağlanma var. Çalıştır. Evet arkadaşlar, motor çalışıyor ama yağ basıyor. Kaputu kapat, içeri doğru al bu. Ha? Tamam, kapat kaputu. Evet, bu araçta böyle bu şekilde duman çıkarsa arkadaşlar aracımızın ne oluyor? Takozlar koy. Gel İbo, gel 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 gel. Al öne doğru al, öne doğru al. Haftanın ilk haftası. Stop etti aracı. Al İbo al. Önlere takoz koy. Hafif gaz ver. Tamam. Öne koy, öne öne. Tamam, öne. Geçer önden ya. Al. Aha. Al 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 al. Al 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 al. Sağla al biraz İbo. Evet arkadaşlar, bakın bu cebimize şöyle zoomlattırak yağ var. Evet, getir oğlum bu tarafa göster. Şöyle tut, şuraya tut, elimin olduğu yere. Bak görüyor musun? Su yağ almış. Sekmenler de kırık aynı. Aracımızın motorunu bir sökelim arkadaşlar. Bir bakalım, burada bu şekilde görüyorsunuz. Tamam. Aracımızda L P G var. Pistonları olduğu yerler ıslak arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şu şekilde zoom yapabiliyoruz mu? Hatta şöyle görünüyor mu?
Evet. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz. Aracımızda olan şeyler nedir? Piston sekmana bakacağız. Ee, aracımızda ne var onu kontrol edeceğiz. Üst kapağı falan yeni değişmişler. Ee, yoğun bir şekilde bir yağ basıncı var. Turbomuzu kontrol edeceğiz. Ee, piston sekmanlara bakacağız arkadaşlar. Bir sökelim. Ya Allah, Bismillah diyelim. Başlayalım.